Arkadaşlar ikinci kısımdan merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Devam ediyoruz. Şu an ikinci parti sunmaya başlayacağım. İlk partta öyle konuştuk, anlattık, uzun sürdü. Bunlar da direkt devam edeceğiz. Artık öğrendiniz zaten. Bunları peş peşe her gün bir part olarak paylaşacağım. 4'e kadar gidelim. Eğer sonra da analiz falan isterseniz yapabilirim. Asya'daki oyuncuları, kazanan takımları analiz edebiliriz. Yani yorumlarda belirtmeniz gerekiyor böyle şeyleri.
Karşılaşması başladı. Bedel Setters'i 1-0 önde. İlk yasaklama, ilk tercih x7 ekibinden Birnaz.
Evet, gelsin bakalım seçim yasaklama, onu da görelim bir.
Yani bence ilk yasaklamadan bir Matilda görmeyiz de ikinci yasaklamadan görebiliriz.
Bakalım ne yasaklamışlar hatırlamıyorum.
Çünkü Matilda'yı salacaklarını ben çok fazlasıyla düşünmüyorum Birnaz.
Ya Matilda'nın artık zaten bırakılması gerekiyor mu ya? Yani
Ve ilk yasaklamadan burada Paquito geldi.
ay, Paquito zaten artık hiç görmüyorum.
Peki Ato dediğim üzere ilk maçta da söylemiştim.
Ya Paquito. <laughs> Ya bilmiyorum ne.
Salındığı zaman zaten tek başına 5 kişilik ordu gibi savaşıyor.
Takımımızda iyi oynayan oyuncular var. Oto maçı taşıyabilecek oyuncular var.
Kesinlikle ya. O yüzden zaten Paquito'yu net bir şekilde görmeliyiz. En azından Matilda'yı görüyoruz.
Rakipte ise yok bu.
Ya Matilda burada kırmızı tarafta yasaklaması.
O yüzden banlamaları
En basit kural.
Dediğinde hemen sonra Matilda'yı yasakladı.
onlar için güzel bir seçenek
İkinci Matilda.
Net ama, net ama bak Murat çok basit.
olabilir onlar için. Şöyle biraz kısayım onun sesi sunucuların.
Matilda, Roger. Yani burada eğer şey yapacaksan ya da mesela Kaje'yi yasaklarsın. Burada Roger alır. Ya da mesela Roger'ı yasaklarsın, Kaje alır. Sen daha farklı işte Selena'da Link'in ona gidersin.
Ben ne saklamışım?
Yani seçim yasaklama aslında çok basit.
Matilda. Matilda sanmaya gerek yok.
Yani ne yapacağını bildiğin sürece çok basit bir şekilde ilerleyebiliyorsun.
Kahraman güçlü. Rakip tank da oynayabiliyor bir de.
İşte burada Paquito yasaklandı. Zaten bir diğer tarafta da hani bedel ekibi de Poweus falan.
Ardından belki Ying veya Roger göreceğiz derken Popol Kupa yasaklaması geliyor. Az önce bak ban pick başlamadan, seçim yasaklama aşaması başlamadan önce ben sana söyleyeyim.
Aa. Hı hı. Jovet açık.
Popol Kupa. Cavit açık da.
Popol Kupayı onlar mı banlamış?
Bak ekrana tekrardan.
Bakıyorum.
Ha, ilk
Cavit açık.
Evet, gördüm.
Evet.
Gördüm.
maç Çağatay oynadı, banlanmış.
Ya ben sana tam bakıyorum.
Güzel.
Jovet açık dedim, tam Jovet'i yasakladım.
Şevik otoban olduğunu söylemiştim size.
Ya Javit yasaklanıyor, Popol Kupa yasaklanıyor. Hani birbirlerinin yasaklamalarını artık ezberlediler.
Lancelot.
Çünkü hani turnuva aşamasında olsun, sezon dışında olsun birbirlerine çok fazla oynamış iki rakip oynuyor aslında şu
Ezber muhabbeti değil. Zaten biz hep biliyorduk. Hızlı hızlı yapıyorduk.
Kesinlikle.
anda.
Kesinlikle.
Birbirlerinin neler yapabileceklerini biliyor ve yine yeniden bir Lancelot yasaklaması gördük.
İlk maçta hızlı hızlı yapacaktık. Son saniyeyi bilerek bekledik.
XL ekibinden ilk partinin son yasaklaması içerisinde bedel ekibinden geldi.
Lancelot Akif'yi oynuyor galiba. Lancelot'u onlara karşı
Lancelot ya.
Ya
bayağı şov yaptım da
Hala çok
salındığı zaman
ne yaptı bilmiyorum.
güçlüydü ya.
fark yaratabiliyor. Gerçekten fark
Bayağı
Ya ama
yaratabiliyor.
banlıyorlar direkt.
Hızlı.
yenilenmesine gerek var mıydı onun? Bilmiyorum. Ben biraz daha nostaljik kafasına düşündüğüm için olabilir.
Ya nostalji için bırak nostaljiyi, burada daha farklı şeyler var.
Şöyle biraz küçülteyim kendimi.
Lancelot'un bence her zaman yeni açık olmalısın. Bak yeni bir Lancelot, yeni bir güç.
Tamam abi, tamam. Yeni bir Lancelot.
<laughs> Yeni bir güç.
<laughs>
<laughs> Ve son yasaklama sözünü böleceğim ama Poyos.
Ver yetki. Oha, Poweus.
Yasaklaması lazımdı.
Tertemiz. Tertemiz.
İlk tercih.
Roger açık. Roger. Direkt, direkt, direkt kapatacaksın.
Hiç beklemedi.
Kaji açık.
Beklemedi.
Kaji açık, Uranüs açık.
Ben Kaje'nin yapacaklarını düşünüyorum.
Roger direkt ben dedim artık bu salak ya Roger'ın olacak dedim.
Roger'ı belki soluna gönderebilir.
Pavus güçlü kapattık, iki takım da oynuyor.
Aa, Barat.
Ay! Yok.
Dedim Roger alıyoruz, Baras Lunox alıyoruz dedim.
Kendime kınıyorum şu anda. Kınıyorum şu anda.
Tak atladı zaten otokilit
Ya şuna baktığın zaman Barat gerçekten çok
O ne?
Roger'ı çaktı.
güçlü sol lane ve onun en büyük counter olan Lunox'u yasakladı, tercih ettiler.
Aa.
Barat ve Lunox tercihini yapıyorlar ama yanıt olarak bir Estes gördüm ben orada.
Estes gelir. Estes gelir. Change gelmez.
Estes gelme şansı yüksek.
Estes gelir.
Roger hızlı bir şampiyon.
Estes zaten alacaklarını biliyorduk biz.
Hızlıca koridorları gank atabiliyor.
Ölmez.
Tek bir canı azken tek bir skorla beraber amblemi sayesinde can yenilebiliyor.
Alice'i de biliyorduk. Şimdi almazlar diye düşünüyoruz ama Estes'i öyle demiştim.
Yanında Angela ve Rafael gerçekten çok güzel ya da Estes.
İki bandan sonra alır
Estes Estes.
Rafael ile Estes arasında gidip geliyorlar.
demiştik ama direkt çekmişler onlar.
Seçti seçti. Yani Alice'de Estes seçildi yani şu anda çok mantıklı.
Banlamayacaktık Estes'i. Biliyorduk
Çok mantıklı seçimlerdi.
İlk üç pickleri çok güçlü oldu şu anda.
alacaklarını da.
Ormancı gelir mi şu anda? Burada.
Bence ormancı alacaklarını çok düşünmüyorum derken şunu düşündüm.
Çok güzel.
İkinci parti yasaklamaları var.
İlk maç çünkü biraz zorda bıraktık Kazu'yu.
İkinci parti kapatmaları yerine şu anda ilk parti ormancılar
Biraz onu rahatlatmak lazım.
Tertemiz. En mantıklısı. En mantıklı seçeneği yaptılar şu ana kadar.
Ya yasaklamalara baktığımızda şimdi koridorlar hangi koridorlarda oldu? Şu anda X7 ekibine baktığımızda ormancıları belli.
Xborg banladık. Solo lane'de SS MSS de var sıkıntı çıkarmasın diye.
Koridorda oynayacak oyuncuları belli. Alice olarak orta koridordaki destekleri belli. İki bedel ekibine baktığımızda bir tane lane'leri belli, orta koridorda büyücüleri belli, bir de ormancıları belli.
Xbox yasaklaması.
Yani XP lane'leri şu anda veya altın lane'leri boş. İki taraftan da ben bu yasaklamanın geleceğini düşünüyorum veya tank yasaklaması da gelebilir.
Hadi sana güzel bir bilgi veriyorum. Mistik ve yukarı derecelerde en fazla yasaklanan hero Xborg.
Neden yasaklanıyor?
<laughs>
Neden? Söyle bakalım.
Tek bir oyuncuyla beraber 5 kişiyi kesebilecek potansiyele sahip gerçekten çok sıkıntılı bir şampiyon.
Ben bilmiyordum bunu. Burada bana
Ve yasaklandı.
Ya orta koridorda şimdi Barats gibi bir şampiyonum var.
bakıyor gülüyor. Sanki o tipi yiyeyim ben.
25 stack olduktan sonra dinozor gibi bir şey oluyor. Zaten bildiğin dinozor.
Hı hı.
Hani bu şampiyon eğer karşısında Yve varsa yürüyemiyordu. Aslında kendi ayaklarını silahla mı çektiler bilmiyorum ama Yve tercih edebilecek bir şampiyondu. Belki iki support yapabilirlerdi orta koridorda.
Hı hı.
Ama bedelinde ne yapacağı belli olmazken
Yok ya. Estes varken gibi almazdım ben.
ya şimdi bazı zamanlarda öyle bir an gelir ki
Bir de Alice var yanında. Çok yani şey olarak da sıkıntılı düşüyorsun. Yani tank olarak çok aza düşüyorsun o zaman da.
ya ama Estes gibi şampiyon var. Yani tanka ihtiyacın kalıyor mu Estes varken? Hani bir anda ayaklı bez gibi bütün canını fulluyor. Hani öyle bir etkisi de var. Hani iki tane destek yaparsın. Yve arkadan ultisini açar. Adamları yavaşlatmadan götmezken son iki yasaklama
Ve kaşı yasaklaması Selena'da geldi. Yani.
O solo lane'de oynadıklarını söylemiştik.
Kaja ile beraber Selena oldu ve son iki tercihini yapacaklar.
Selena'ya sakladıklarında Kagura kaldı.
Farway direkt Kagura'sını kilitliyor orta koridora.
Şeyi de tekleriz Alice'i,
Şimdi X'de ekibi
Aman aman.
Roger'ı, öbür elemanları.
iki tercih daha yapacak. Ya çok güzel pickler yapılmadı mı Mirnas?
Direkt Kagura çektim.
Tertemiz pickler yapıldı. Yani ben şöyle söyleyeyim, iki tarafta çok iyi seçti ama Bedel'in seçtikleri yani Barats, hani Lunox,
Ya birazcık kırılgan olduğu gibi X7 ekibi, ona göre baktığımız zaman hani Alien Size
bu. Bu. Uranüs Harley. Çek, çek gitsin, hiç düşünme.
Eudora da bak tek atabilir. Hayabusa gelirken hani seçebilecek çok fazla opsiyon var.
Paşa.
Ama bunlardan seçecekleri oyun tutmalı ve bence bir tane range şampiyonlarını alan şampiyonlara ihtiyacı var. Range, Faşa bunlar olabilir ama Harley'e tekrardan dönüyorlar.
Paşa bence. Paşa. Net Paşa.
En fazla tercih ettiği şampiyon biliyorsun Harley X7 ekibinin koridora gönderecekler büyük ihtimal.
Kesinlikle.
Ya da orta koridora gönderebilirler. Olabilecek gerçekten gereksiz.
Harley bence ortaya gider ya. Yani böyle bir kompozisyonu net ortaya gönderirsin.
Evet, şu anda orta koridora gidecekleri belli oldu.
Her şey planladığımız gibi gitti.
Bedel ekibi de son tercihini yapacak.
Zaten böyle planlamıştık.
Ardından Mobile Legends Türkiye Şampiyonası'nın ikinci karşılaşmasına gidiyor ve Asmo'dan bir Baxia tercih geliyor.
Baxia'yı hiç tahmin etmediler. Ben Baxia'yı alacağımı önceden biliyordum zaten.
Yani
Bu pikleri aldıklarında Baxia'yı alacağım
Ne bu?
Alice'i şu anda Baxia ile beraber bitirmeye başladı bedel.
demiştim. Biliyordum o yüzden.
Direkt counterladılar şu anda Alice'lerini.
Direkt counterladık dediği gibi.
Alice birazcık Baxia yüzünden sıkıntı çekebilir. Biliyorsun Baxia'nın
Az atlayalım
Evet.
ultisi can yenilemesini engelliyor.
bakalım.
Bildiğin esaret etkisi var.
Tük.
Ya
Atla bakalım.
kesinlikle.
Ama biraz fazla atladık.
Karşılaşması başlayan bir maç bir geri adım düştü ve Mobile Legends Türkiye Şampiyonası'nın ikinci karşılaşması başladı.
Tamam.
Şu anda Apex'in yine canının az olduğunu görüyorum. Asmo ile beraber yine bir Yunshi işbirliği.
Yine.
Direkt orta koridordaki Essis'in canını düşürdüler ve ormanlarını
Güzel.
Aa.
çalmaya çalıştı. Burada çarpını kullanıyor X. Roger şu anda Blues'una döndü. Hani bu maviyi çarpsız bir şekilde alması lazım ama Asmo ile beraber Farway'in ben gelmeyeceğini düşünmüyorum.
Çarpını attığını biliyoruz. Oraya gidip direkt onu
Şu anda gördüğünüz üzere direkt
Şöyle gelecek.
bozacağız.
darlamaya doğru geliyorlar. Yetişmesi lazım derken Farway ile beraber Asmo yetişiyor. Şu anda maviyi
Hemen
Bozdu direkt.
bozmak zorunda kalıyorlar. Çok zaman kaybetti.
Bir de şemsiyeden hasarladı.
resetlendi, resetlendi. Yenilendi.
Rajon'la beraber burada oynamaya çalıştılar ama Farway ile beraber Asmo gerçekten geri çok çıktı ve elektronik koridorda canının çok az olduğunu görüyoruz. Alien minyonları o kadar güzel önde karşılıyor ki hani gelmesini, XP almasını, altın almasını çok güzel engelledi ve bu koridor üstünlüğü Baras gibi bir şampiyon varken çok fazla zararlı olacak Bilmez.
Evet, yani Asmo'ya baktığımız zaman çok rahat bir şekilde dürtüyor ama yani ben en azından artık şeyi bekliyorum x7'den. Yani Bedel bunu yapabilirken x7 neden hiçbir oyun içerisinde bunu yapamıyor ve takım savaşı çıktı.
Bu arada şu an altın savaşı veriyorlar.
Çok iyi tuttular burada.
Eksi canaz, Eksi burada yakalayabilecek mi?
Bak Barış orada iyi flashlayacak.
Yakaladı, duvara doğru vurabilirse.
Elim vurur.
İlk skor geliyor. Hayabusa ilk skor aldı 1-0.
Roger düştü.
Canları çok az Lekron'la beraber Rajo'nun. Lekron burada Raiden sayesinde çıkmaya başladı ama yanlış yere dönüyor.
Burada bir stoplayacağım. Burada Furkan'ın bir videosu var bizim rakipteki Apex'in. Kendisine soracağım. Eğer izin verirse tam bu kısmı o videoyu da koyacağım.
Burada standart yedi.
Oo.
Lekron'dan bir satış gerçekleşiyor. Bedel 2-0'a getirdi.
Ne oldu?
Dakika 2.
Bitti.
Skor durumu 2-0. Direkt hızlı bir şekilde Kaplumbağa'da başlangıcını yapıyor Bedel.
Daha erken, daha erken, yani bir önceki seriden daha erken, bir dakika daha erken bir kaplumbağa
Görüşleri almaya çalıştım şemsiye ile birlikte etraftan.
Aa!
görüyoruz. Bu ne?
2.56'da almışlardı yanlış hatırlamıyorsam.
2.15.
Süper.
2.16'da ilk kaplumbağayı katletmeyi başarıyor Kazue ve altın farkına dikkatini çekmek istiyorum.
Burada baitledim biraz
Dakikada 2.5.
Aa, racon düştü.
üstüme gelsin diye. Geri kalanı hallettim.
Ay arka tarafta.
Halide düştü. Aa, Murat.
Harvay'ın bak büyücülerde ayrı bir özelliği var.
Bu nedir?
<laughs> Zaten büyücü main olduğundan dolayı direkt arka tarafta yakaladı. Kagura'yı direkt ultisini, şemsiyesini gönderdi ve bir skor daha kazandı. 3-0. Alt koridora bu arada büyük bir mücadele var. Arkadan Skype'ı kaçmaya çalışıyor. Burada yaptı.
Ölmeyin lan.
Çektiler.
Asmo canını bıraktı.
Ölmüşler burada.
X'ten bir skor geliyor. Skor durumu 3-1 yaptı.
Devus'a gelip toplayacak şimdi ikisini.
Asmo'nun üstüne doğru oynayacaklar mı? Arka tarafında Apex var. Burada Apex'in can basmasıyla beraber geri çıktı.
Güzel.
Kazue orta avını bekleyen aslan gibi arka tarafa doğru geldi. Apex'in harika bir hasar vuruyor.
Oo!
2'de 2 gelecek mi? Canı çok az ve Roger'ı da keserek
O ne?
Gayet iyi.
2-2 ile alıyor. Ve buradaki skor durumunu dakika 3'te 5-1'e getirdi Mirnaz.
Dakika 3, 5, 1. Ne yaptı o? Ne yapıyorsun Kazue?
Kaplumbağa buff'ı var. Skorları aldı. Hayabusa öne geçince tek atan bir şampiyon.
Ve yenilenmiş bir Hayabusa.
Evet, kim durduracak bu Kazuye'yi? Arka tarafta var. Büyük üstüne doğru gitti.
Burada gereksizdi. Bu
Burada şöyle
Oynarlar.
gereksizdi.
tam canı çok az kaldı.
Son saniye.
Girdi.
Aa!
Çok iyi.
Arka Kazuya geldi.
Kazuya!
Kazuya hatasını tamamlıyor.
5-0-1 oyna, dakika daha 3.5.
Ay bu Kazuye'yi kim durduracak? Kule altına girdi ama şunu fark ettim mi?
Kim durduracak?
Orada güneş kesebileceğine inanmıştı.
<laughs>
Ama yani can yok orada, can böyle.
Keserim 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 diyordu sesle
Şu anda yukarı koridora
5 can mı 3 can mı ne?
zaten.
saflaşması beraber. Ha, tamam burada fight yokmuş.
Dur dur, dur bir sakin sakin.
Ben heyecanlandım. Çok hızlı, gerçekten aşırı hızlı geçiyor karşılaşmalar.
Sakin vur onu, dur.
Ya ben şunu söylemek istiyorum. Yunshi orada hata yaptı ama Kazuye'nin soğukkanlılığıyla beraber arkadaşının yaptığı hatasını direkt telafi etti.
Hı.
Çarpını attı buraya.
Ya Alien'a bakar mısın? Alien koridoru neredeyse o kadar yani domine etmeyi başarıyor ki ve yani bütün potansiyelini kullanıyor. Yani hiçbir şekilde Lekron yaklaşamıyor. Apex sürekli dürtmeye çalışıyor ama Kazuya buraya gelecek şimdi tekrardan.
Ya şu anda Lekron canı çok az.
Bak burada da kesecekler.
Alien üstüne ultisini kullandı.
Lekron gelebilir.
Arka taraftan Kazuya yakın üstüne doğru gitti. Uranüs'e düşüyor.
Oo!
Ultisi hala Apex üstüne can bastı.
Nestes'in ultisi olmasaydı double atardı burada.
Ve SS burada ultisi sayesinde ölmeden çıkmayı başarıyor. Kaplumbağa çıkacak, bir saniye var. Farvay'ın canı çok az. Şu anda kaplumbağayı direkt giremeyecekler. Hayabusa yukarı koridora şu anda kuleyi vurmaya çalışırken
Bir tur daha wave etmeye çalışacağım.
Alien tanklar Alien tanklar hiçbir şey yapmaz.
sokmuyor bak.
Yoksa base atarsam minyon kaybına uğrayacağım.
Direkt sokmuyor. Direkt sokmuyor. Bitirdi ya. Şu anda bir tane kule kazandı, bir de üstüne kaplumbağa kazanacak.
Hop. Ha, orada tutsaydık çok iyi olurdu.
Orta koridor hala Farvay'ın canı az.
Yapacak bir şey yok.
Ex yakın burada 3
Burada
Girdi
kişi atladı.
Roger'ı
ama yakalandı.
Stunlamayı başardı.
bekliyorum. Üzerime doğru gelirse
Dur ya. Baxia'nın gelmesi çok mantıklı oldu.
Ya Baxia'nın gerçekten hareket hızı oldukça fazla, tekerleğe dönüştükten sonra hızlı bir şekilde koridor değiştiriyor.
flash atacağım. Güzel, bu da temiz.
Her an yukarıda olabilir, her an alt koridorda olabilir.
Orada da çok iyi
Aa,
Bak yine fight yok.
tutmuş Barış.
yakaladı, duvara vurdu.
Duvara doğru vurmaya başardı burada.
Barış'a bak lan.
Roger'ı direkt düşüyorlar.
Aferin oğlum.
Roger'ın canı az.
Bitti. Bitti.
Çok zor. Artık dönüş çok zor.
X'in dönmesi için bu oyunun 25 dakika sürmesi gerekiyor.
Ama bak her zaman söylediğim bir söz var.
Roger oynayamıyorlar. Ben biliyordum oynayamadıklarını.
Burası Mobile Legends.
İlk maçta anlattılar ama ikinci maçta gerek olmadığını söyledim.
Her an her şey olabilir. Bir anda belki bedel ekibi öyle bir fight, yanlış bir fight yapar. Direkt x7 avantajına dönüştürebilir bunu. Her an her şey olabiliyor.
Yani bilemiyorum Murat, bilemiyorum. Ya şu dakikada yani 5 gold.
Gold farkı çok fazla. Şu anda altın farkına baksana.
<laughs> Ya gold farkı ben artık hesaplayamayacak durumdayım yani şu anda.
Ya şunu demek istiyorum. Şu anda X bir yandan Blues'unu almaya çalışırken şu an bedel ekibi alt kuleyi de açtı. 75 saniye sonra kaplumbağamız da var.
Bizim çocuklar bayağı iyi oynamış.
Birazcık daha hani lane değiştirmeleri lazım.
Aa, geliyor Asmo.
Çok iyi tutmuş burada.
Asmo şu anda stunlamayı başardı. Raçon alev atışıyla beraber geri doğru çekmeyi başarıyor.
Güzel. Hemen burada var ya.
Koridora geldi şu anda arka taraftan bedelle beraber 3 geliyor.
Nasıl koşuyoruz üçümüz.
Aralarına doğru atladı.
Baksana nasıl dalıyoruz.
Oo!
Alien'dan mükemmel bir ulti. Direkt kesti düşürüyorlar.
Hayabusa.
Arka tarafta Alien'ın canı az. İçeri doğru girebilecek mi?
Alice girdi.
Scrapper zorlamaya çalışırken Raçon geri doğru çıkmak zorunda kaldı.
Çok iyi dalmışız orada.
Alien arkada üstüne dönerken zorlamaya devam ediyor.
O da orada düştü.
Kule altından yukarı kesmeyi başardılar.
Anlatacak pek bir şey yok bu maçla ilgili. Birlikte izliyoruz sizlerle beraber.
Canları çok az. X bir yandan vuruyor. X'le beraber Uranüs 3-1 ile bir skor kazanıyor ve skoru konuş getiriyor.
Bu hata olabilir.
Arka tarafta şu anda Lekron'un
Asmo ölecek gibi.
Asmo.
Asmo'nun önünü kesiyorlar.
manasına bakar mısın? Asmo'nun manası yok.
Roger gitti kesti zaten.
Manasızlıktan ölecek. Düşürdü.
Düşürdü. Yani Roger'ın dönmesi için gerçekten güzel bir hareket oldu ama Bedel'in de yaptığı orada bir tane hata vardı. Yani iki tane oyuncusunu birden kaybetmesi burada. Hem Yunshin'in düşmesi hem Asmo'nun düşmesiyle beraber burada.
Ortaya çeken orta koridorda Hayabusa şu anda ultisi kullandı. Canı çok
Hayabusa ne yapıyor?
Bayağı azalttı orayı, güzel.
az kalıyor. Ultisi bitti. Bak yine de bak kaplumbağayı 45 saniye kala yapılmış bir hareket, anladın mı? Yine kaplumbağayı alma şansları var.
Evet.
Yine erken davranmadılar aslında.
Takım oyunu stratejisini
Hani bir satış denemesi ama avantajlarını çevirebildi.
Ama makro oyunu.
seste ben <laughs> yapıyorum bu arada.
Ama şöyle bir şey de var. Bedel bunu iyi yapmayı iyi biliyor. Yani makro oyunda ya baktığımız zaman nedir? Bir turtle varken
Arka tarafta Yunshi
Çok iyi vuruyor.
tam da aksiyon burada var.
ya Bir fight içerisinde Kazu arka taraftaki Raşon'un canını bıraktı ultisiyle beraber şu an içeride Hayabusa ultisiyle beraber girdi.
Onu da kes. Zımbır bumbur bumbur ulti. <laughs> Onu da kes.
Rashon az bir canla sıyrılmayı başarıyor ama hala baskıya devam ediyorlar.
Olmadı.
Asmo içerinde geri doğru çıkmayı başardı. SS bir yandan can basmaya devam ediyor ama canlarını azalttı. Yine klasik bir bedel taktiği. Önden canlarını azalt, hızlı bir şekilde Lord veya Kaplumbağa'ya dön.
Hı. Ve bunu öyle bir iyi bir şekilde yapıyorlar ki Murat. Yani hem Turtle'a ya da Lord'a böyle 45-50 saniye kadar. Yani ölsek de hani doğacağız, geleceğiz Lord'da yine bir takım savaşı çevireceğiz diye düşünerek yapıyorlar bunu.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Hani o yüzden de zaten Kazu'yu görüyorsunuz zaten şu anda da Kaplumbağa'yı katletti.
Yani hiçbir kaplumbağayı kaçırmadılar. Bütün kaplumbağa fightlarında hani toplanmasalar bir de önden
Makroyu kaçırmıyorlar.
Midi açmamız gerekiyor artık.
zorlayacak şampiyonları var. Barats olsun, Baxi olsun, herhangi bir kişi geldiğinde onların önlerini kesebiliyorlar bu tercihler sayesinde.
Midi açalım ki oyun açılsın, biraz kilitlenecek gibime geldi.
Ya Scrapper her ne kadar denemeye çalışsa da içeri girmesi gerçekten çok zor.
Kesinlikle katılıyorum. Şu anda hala bedel ekibi böyle baskı içerisinde salmıyorlar. Öyle daha fazla kan istiyorum derken burada saplaştırmasını kullanıyor.
Girdi girdi girdi.
Geri doğru çıkacak.
Lekron yalnız
Kesecek onu
Çok büyük
sıkıntı.
tekler.
hasarı var. Hayabusa'nın vurduğu hasara bakar mısın? Çok az.
Bu ne?
Direkt düşürmeyi başardı. Şu anda Uranüs yok. Arka taraftan zorlayabilir. Kule altına kaçmayı başardı.
Up!
Apex ama yine kule altına giriyor.
Barat!
Sonya sızması.
Onu da keseceğiz.
Çok güzel.
Bir şemsiye attım, dibi kaldı.
Kule altında kalıyor. Canı çok az.
Geri kalanı tamamladılar zaten.
Hayır! Alien! Kaçma! Aa, son saniye!
Elin düz vuruşu öldü. Tellal olabilir belki.
Baksa yakalar mı? Scrapper yok. Kaç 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 kaç.
Tellalsız düz vuruştur ama
Sonsak niye öldüğünü fark ettin mi sen?
Neyi fark etti mi?
bilmiyorum.
Düz vuruş öldü.
Evet böyle Alice'in böyle düz vuruş tık.
Düz vuruş. Tık bitirdi ama şu anda bir baskı derken
Burada bak ben çok
Aa, giriyor giriyor.
kesebilir az sonra canı bir ama
şaşırdım.
Aa!
çıktı.
Bir düz vuruş atmadı, kaçtı gitti adam.
Sonra sen ne oluyor? Sonra sen ama amblem
Ama ölürdü. Ama ölürdü.
Kaçar giderdi ya.
vurduğundan amblem sayesinde can kazanabiliyor. O Hayabusa arka tarafa doğru gidip durdurmak imkansız.
<laughs> Akif'e bak.
Bu çocuğu durdurmak imkansız.
<laughs> Kazue no, neredeyse 10 10 0 3.
Çok zor. Skoru 10-0-3. Çocuğu kim durduracak abi?
Ben mi durdurayım lan? Ne istiyorsun abi? Neyi?
<laughs> Şu anda bak Kazue'nin girdiği ölüyor. Bak X'in canına bakar mısın?
Evet.
İki tane düz vuruş vurdu.
Aa, ölmedi mi orada, ölmedi.
Direkt düz vuruşla beraber kesime derken geri doğru çıkmayı başardı. Arka taraftan zorlamaya devam ediyor.
Ben geldim hemen
Arka tarafa doğru.
Oy oy oy.
SS'e daldım, düşürdük.
Farday çok güzel girdi. SS'i burada. Yunshi düşürmeyi başardı. Kule altında iki kişi kaldılar.
Öbürünü de düşürdük. Hep asist kalıyor.
Uranüs de burada düşüyor.
Bakayım kaç asistim var şu an, 0-0-8.
Orta kuleyi vermemek için verilen killer olabilir.
Baras'a bakar mısın? Baras üst koridorda şu anda ittirmeye devam ediyor, ayrı ittirmede. Yani hem burada bu kadar takım savaşı çeviriyorsun, bir de üst koridordan ittirmeyi beceriyorsun.
Çok iyi.
Kesinlikle.
İnanılmaz ya.
Lord'a 8 saniyelik bir süre var ama Harley burada Asma'yı güzel
Ölmez, imkanı yok. Hasar yemeyecek.
Asmo.
Baksiya'nın canına bakın.
hasar vurdu. Acaba kesebilecek mi? Harley patladı.
Şey vuramıyor bile. Harley'nin hasarı yok.
Ekstra skoru alıp arka tarafta beraber Lord öncesinde alınan bir tank öldürmesi sence nelere sebep olabilir?
Tabii ki AD hasar vurabilir ama AP hasarı gördüğünüz üzere hiç yok.
Sence bedeli Lord'a girmemek için tutabilir mi?
Ya bedeli ben ya bedelde şu anda elin var. Bence hiç sıkıntı çekeceklerini düşünmüyorum. Yani asma olmasa bile her yani direktmen zaten Alien var, o yüzden hiçbir sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Ya o da bir.
Ya 4'e 5 bile kapışırlar şu anda. Sadece Hayabusa'yı sal.
Ya
Yanında bir tane alien var, o kadar. Baras'ı var.
aradaki gold farkı 7K'ya kadar şimdi 6K kadar bir gold farkı bulunuyor.
Evet.
Hani bu gold farkı Orta oyunda çok fazla önemli.
Hı.
Hatta orta oyuna bile girmedik gibi.
Girdi mi Hayabusa? Lord'a girdi büyük ihtimal.
Evet, şu anda Lord'u başlangıç yaptı. Baras'la beraber Baxia
Hepsi orada olunca Lord dedim
Baxia geliyor.
destek
zaten.
Şaka gibi.
Altın farkına bakar mısın?
Ve Kagura orta koridordan ittiriyor. Normalde böyle bir şey görmezsin.
Yani o kadar rahatlar ki gelmeyeceklerine o kadar inanıyorlar ki.
Aynen. Aynen.
Bitti. Bak Lord'u aldılar.
Bitti. Aynen.
Dakikon güçlü bir Lord olmayabilir. Az önceki maç bunu gördük ama ilk karşılaşmada Bedel ekibi böyle kule altında o verdiği Golden üstünlüğün verdiği güçle beraber kule altında bir nasıl diyeyim,
Aynen.
Tap kuleyi vermedik.
geri düşme yakalamışlardı.
Bize göre tap oluyor. Tap kulemizi vermedik.
Ve bu arada ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yani Türkiye Şampiyonası dışında Bedel'in katıldığı çoğu turnuvada hep namağlup ilerlediler, biliyor musun?
Allah aşkına.
Gerçekten söylüyorum. Katıldıkları mesela farklı turnuvalarda ben de mesela sunmuştum. Yani şöyle söyleyeyim. Hiç kaybetmediler ya benim sunduğum maçlarda. Sıfır yani.
Bize uğur getiriyor demek ki sunucu.
Yani şimdi buranın da verdiği bir heyecan var.
Var.
Hani her an her şey olabilir.
Evet.
Güçlü bir ekip ama Hayabusa yine alt koridorda girdi.
Bu da öldü. Güzel.
Uranüs kesti üst koridordan Lord gelmeye devam ediyor bir yandan.
Ve Lord geliyor.
Bütün oyuncuları canlı ama X7 bir oyuncu çok derken arka tarafta Sonya'sı bastı.
Çok iyi oynamış burada.
Canı çok az ama giderken yanında
Çevirdiler mi?
Allah'tan Harley'in ultisi Barats'a denk geldi ama yine de ölmüşler.
yürümeyi başardı. Estes yok. Can basacak elemanları yok. Ama bir yandan Yunshi ile beraber balansları da yok. Lord'u savunmaya başardılar ama alt koridordan dikkat eder misin?
Hı.
Direkt hani iki oyuncu yukarıdaydı.
Botu açtık. Alice'i izleyin şimdi.
Üç oyuncu yaptılar. Burada direkt kulübüsüne Lord çok güzel girdi.
<laughs> Direkt tek yiyor.
Bir saniyede düşürmeyi başardılar.
Büyük hata.
Alice vardı, yok oldu. Kule altında soruyorlar. Raco düştü. Mobile Legends Türkiye Şampiyonası'nın ikinci karşılaşmasında dakika 11'de 20'ye 8'lik bir bedel üstünlüğü.
Vlog da yapacağım. Vlog hazır hatta.
Alt inhibitörleri gitti.
Atacağım bunu da yakında izlersiniz.
Alttan büyük adamları geliyor. Lord hala gitmemiş durumda.
Lord geliyor, Lord geliyor.
Dal dal dal, acıma oğlum burada.
Lord düşene kadar büyük milyonlar gelmeye devam ediyor.
Direkt zaten saldır dedim.
Hani çok zor abi.
Gördüğünüzü kesin dedim. Maç biter dedim.
İki oyuncuları var.
Akif de atlamış zaten.
Üç oyuncuları var. Az sonra Hayabusa içlerine doğru girecek. SS ultisini kullandı. SS'in de ultisi yok. Şu anda ikinci inhibitörü düştüler. Sadece
Aa, girdi.
Hop orada bir dürttüm.
bir üç kaldı. Canı çok az geri doğru burada çıkmayı başardı ama
Flash'la geri çıkıyorum.
Ve bitiriyorlar.
kuleye vurarak Mobile Legends Türkiye Şampiyonası'nın ikinci karşılaşmasını burada yine bedel kazanıyor ve setlerdeki üstünlüğünü ikiye taşıyor.
Bana vur Batu vur Batu diyorlar. Canım az, zar zor geliyorum. Sonra şemsiyeye ışınlandım falan geldim. Arkadaşlar bu da ikinci maçımızın analiziydi. Pek bir şey yoktu, kusura
2-0'lık bir set üstünlüğü.
Yani 2-0'a getirdiler.
bakmayın, bir şey anlatamadım bu maçla ilgili.
Gerçekten çok iyi.
Yani hasar metnini beklemeye gerek yok.
Sadece 2 maç kaldı onların kazanması için. Yani o M3 biletini alıp dünya
Şöyle durduralım. Bu maçımız da bu şekildeydi. Üçüncü partta görüşmek üzere, hoşça kalın. 4'e kadar yolumuz var. Bay bay.